Merhabalar. Bugün her dönemin adamı, her dönemin gazetecisi tırnak içerisinde Mehmet Barlas'ı konuşacağız. Mehmet Barlas'ın ilkesizliği ve omurgasızlığı üzerinden bir Türkiye fotoğrafı çekmeye çalışacağız. Niçin? Bugünkü yazısında Mehmet Barlas şöyle demiş. Bilim Kurulu veya Fahrettin Koca ne derse desin AK Parti kongrelerindeki kalabalıklara bunların güçleri yetmiyor. Şimdi bu konuya geleceğiz. Bunların güçleri yetmiyor. Bu kongrelere habire laf söyleyip duruyorlar. Ama o kalabalıklar var ya deyip kalabalıklara, A K P kongrelerindeki o kalabalıklara vurgu yapıyor Mehmet Barlas. Konuya geleceğiz ama gündemimiz bu. Ama ondan önce öyle dönemler vardır ki, örneğin işte yüz yılda bir görülen salgın gibi ya da ne bileyim biz de defalarca yaşadık, deprem acısı gibi insanlarınızı kaybettiğiniz o dönemler, ailelerin, kentlerin acılara gömüldüğü o dönemler. İşte öyle dönemlerde ufak hesaplar, küçük planlar, siyasi çıkarlar, siyasi beklentiler rafa kaldırılır. Kendine insanım diyen herkesin bu dönemlerde acılara ortak olması ve o acıyı yaratan koşulları bir an önce aşmaya yönelik çaba harcaması, elinden geldiğince, karınca kararınca katkıda bulunması gereken dönemlerdir. Ve tabii ki bu katkıda bulunma sorumluluğu herkesin üzerinde olması gerektiği gibi gazetecilerin de, kendine gazeteciyim diyen herkesin bu sorumluluğu hissetmesi gerekiyor. Siyasi hesap gütmeden, yandaşlık yapmadan, iktidara yaranacağım derken daha büyük yaralara, daha büyük yanlışlara yol açmadan bu süreci atlatmak için akılla, mantıkla davranması gerekiyor. Peki ne oldu? Önce AK Parti kongreleri. Bu kongreler özellikle Karadeniz'de, işte o sahil şeridindeki illerde yapılan kongreler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın lebalep dolu diye iki elini yana açarak o kalabalıkları övdüğü, o kalabalıkları tebrik ettiği kongreler. Ve ardından ne oldu? Bunu biz söylemiyoruz.
Sağlık Bakanlığı verileri o kongrelerin yapıldığı illerde vaka sayılarının arttığını, çünkü büyük bir mücadele veriliyor, dizginlenmeye çalışılıyor salgın ve veriler paylaşılıyor. İşte o paylaşılan verilerde o kapalı spor salonlarına hınca hınç insanların dolduğu illerimizde, o iller, Karadeniz'deki iller, Trabzon gibi, Rize gibi, Samsun gibi bu illerde vaka sayılarının arttığı tespit edildi. Şimdi salgına karşı büyük mücadele veriliyor. Bakın kısıtlamalar devam ediyor. Herkes elinden geldiğince bu kısıtlamalara uymaya çalışıyor. Herkes neyse kendisinden istenen kısıtlamalar çerçevesinde bunları yerine getirmeye çalışıyor. İşte cumartesi, pazar sokağa çıkma yasağı, sokağa çıkma kısıtlaması. Yani herkes hayatından fedakarlık ediyor. Bu fedakarlığı devleti yönetenlerden de insanlar bekliyor ve istiyor. O nedenle özellikle Karadeniz'de yapılan bu kongreler tepkilere yol açtı. Bunlar tartışılırken İstanbul'da bir cenaze töreni ve bu cenaze töreninde kalabalıklar. O törene Cumhurbaşkanı Erdoğan da katıldı ama katılan bir isim daha vardı. Her gün maske, mesafe, geçtiğimiz Mart ayından bu yana ekranlarda sürekli bunu yineleyen, yan yana gelmeyin, aranızda en az iki metre mesafe bırakın, maskesiz dolaşmayın, kalabalıklara girmeyin diyen Sağlık Bakanı o cenaze töreninde kalabalıkların ortasında fotoğraf verdi. Ve büyük eleştiriler aldı. İşte o eleştirilerin hızla tırmanmasının ardından Sağlık Bakanı iyi bir şey yaptı, doğru bir şey yaptı ve özür diledi. Devleti yöneten, insanların umut bağladığı, ağzından çıkacağı her kelimeye önem verdiği bir devlet yetkilisi olarak hata yaptım, özür diliyorum dedi. Bakın şunu söyledi. Özellikle pandemide salgının nasıl seyrettiğini ve bulaşın nasıl olduğunu hepimiz biliyoruz. Böyle diyor Fahrettin Koca o özür ifadesinde. Kalabalık ortamlarda ve kapalı ortamlarda bu bulaşın daha da fazla olduğunu biliyoruz. Ve hep bunu bugüne kadar ifade etmeye çalışıyoruz, çalıştık. Ben o cenazede o tarz mesafenin ortadan kalkabileceğini bilemedim. Böyle bir görüntünün olabileceğini öngöremedim. Öngörmem gerekiyor muydu? Evet, gerekiyordu. Bu benim kusurum. Vatandaşımızdan bu anlamda özür diliyorum. Şimdi kötü bir şey mi yaptı Sağlık Bakanı? Hayır. O yaptığı doğru muydu? Hayır. Siz Mart ayından bu yana, geçtiğimiz Mart'tan bu yana herkese maske, mesafe, hijyen diyorsunuz. Sonra mesafenin neredeyse sıfıra indiği kalabalık bir cenaze törenine katılıyorsunuz ve bu katıldığınız törenin fotoğrafları da gazetelerde sayfa sayfa yayınlanıyor. Tepkilere yol açtı ve az önce de söylediğimiz gibi Sağlık Bakanı devleti yöneten bir kişinin, bir yöneticinin yapması gerekeni hiç çekinmeden özür diliyorum, yaptığım hataydı dedi. İyi de söyledi. Ama bundan sonra bakın ne oldu? Bundan sonra işte az önce adını burada paylaştığımız yılların gazetecisi tırnak içerisinde her dönemin adamı bu dönemde yine iktidardan yana yazan, çizen, düşünen, konuşan yılların ismi Mehmet Barlas Sabah gazetesinde bu özellikle AK Parti kongrelerinden yola çıkarak şöyle dedi. Bilim Kurulu veya Fahrettin Koca ne derse desin AK Parti kongrelerindeki kalabalıklara bunların gücü yetmiyor. Ama ellerinde ya üçüncü dalga gelirse silahı var ya, Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu konuda suskun kalıyor. Şimdi ne dedik az önce? Ülkeler zor günlerden geçebilir. Ülkeler deprem gibi, savaş gibi, terör gibi toplumu derinden sarsan acılarla iç içe kalabilir, yüzleşebilir. Bu dönemlerde herkesin siyasi çatışmaları, siyasi hesaplaşmaları, küçük çıkarları bir kenara itip o acıları el birliğiyle nasıl sarabiliriz? Bunu düşünmesi ve buna yönelik eylemlerde, tavırlarda olması gerekir. Öyle değil mi? Özellikle gazetecilerin yazdıklarıyla, söyledikleriyle. Şimdi bakın ülkemizde her gün insanlar ölüyor. Her gün. Salgın bitmiş değil, bitecek gibi de değil. Eğer Geçtiğimiz yaz başında normale dönüyoruz diye, aman turist gelsin diye gevşetilen önlemlerin sonucunda yeniden azan ki Haziran başına kadar çok iyi götürülmüştü. Dünyaya baktığımızda İspanya'ya, Yunanistan'a, İtalya'ya korkunç bir tablo oluşmuştu. Türkiye o sürece kadar iyi götürmüştü, öyle değil mi? İyi götürmüştü. Ama turizmdi, şuydu, buydu, biz önlemleri gevşettik ve önlemleri gevşetmemizin ardından da sonbaharla beraber bir İtalya olduk, bir İspanya olduk. Veriler, vaka sayıları, hayatını kaybeden insanlarımız. Niye? Önlemleri gevşettik. Şimdi böyle düşünmek gerekirken aman bakın herkesin üzerine bir sorumluluk düşüyor. Herkes bu sorumluluk çerçevesinde sıradan yurttaşından devleti yönetenine, siyasi partilerden iktidarıyla muhalefetiyle herkes böyle düşünmeli salgına karşı demek gerekirken AK Parti kongrelerinin yapıldığı yerlerdeki o illerde vaka sayılarının artmasını eleştirenler, aman yapmayın diyenlerin bu uyarılarını, bu açıklamalarını şu sözlerle Bilim Kurulu veya Fahrettin Koca ne derse desin, AK Parti kongrelerindeki kalabalıklara bunların gücü yetmiyor demek neyin nesi? Yani AK Parti kongrelerine bu nedenle mi insanlar eleştiri getirdi? Oradaki kalabalıkları biz toplayamıyoruz. Toplayamadığımız için de buna bir kulp takmamız gerekiyor. O kulpta ne? Salgın. Böyle mi düşündükleri için bu eleştirileri yaptılar? Evet, ne yazık ki ülkemizde Mehmet Barlas ayarında, kıvamında kendine gazeteciyim diyen o isimler ülkenin çektiği acıları, kaybettiğimiz insanları umurlarına sallamıyorlar. En az salgın kadar tehlikeli, en az salgın kadar içimize acı salan bir tablo bu. Ayrıştıran, ötekileştiren ve böylesi bir döneme bile siyasetin cephesinden bakan, iktidara yandaşlık yapacağım diye yaşını başına almış yılların Mehmet Barlas'ı bunu söyleyebiliyor. AK Parti kongrelerindeki kalabalıklara bunların güçleri yetmediği için eleştiriyorlar diyebiliyor.
Hep söylüyoruz ya, vicdan. Az buçuk vicdan. İnsanlarımız ölüyor. Salgının yapılan hatalarla yeniden çığırından çıkma ihtimali var. Yeniden denetlenemez bir hale gelme ihtimali var. Bu ihtimal karşısında herkesin üzerine düşen bir sorumluluk var. Bu ne kadar yandaş olursa olsun Mehmet Barlas gibi gazetecilerin de sorumluluk alanına giren bir durum. Yapmayın. İnsanlarımıza, ülkemize bu açıklamalarla, bu çekilen acıları, bu çekilen sıkıntıları siyasetin mezesi haline getirmeyin.